Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir P U B G videosuyla karşınızdayım. Bugün yeni gelen Vikendi modunun soğuk moduyla karşınızdayız. Atladığımız yere yine her zamanki gibi adam atlamadı galiba. Neyse, küçük bir loot yapıp adam arayışlarımıza devam edelim. Abi ayak sesi aldım lan. Oğlum bir merhaba deseydin önce, direkt neden sıkıyorsun ya? Sen ölmeyi hak ettin. Oh, harikasın dostum. Mermilerin çok işe yarayacak biraz sonra. Hayır, sen ne yapıyorsun orada? A F K olunacak yer mi orası? Yine bir ayak sesi var ama sağdan mı soldan mı? Aa, evin içinde gördüm seni. Bu korku sana yeter herhalde. Taciz ateşlerine devam. Gel. Oğlum çıksana dışarıya ya. Bak nasıl kaçıyor geriye geriye. Oğlum kaçma lan. Elinde silah var işte, dön arkanı. Yani öyle kaçarak bir şey elde edemezsin. Yeter lan. Oğlum. Çok döndün ya. Bir adam daha geliyor. Oğlum siz nasıl bir çetesiniz lan? Tek tek geliyorsunuz. Ayak sesleri öyle bir geliyor ki bir sağdan bir soldan bir ortadan bir arkadan, tam olarak anlayamıyorum da nerede olduğunu. Aha, buldum. Delay çok fazla dönüyorsun dostum sağda solda. Sırtında senin M yirmi dört mü vardı ya, bana mı öyle geldi? Evet. Hey. Merhaba. Hey be. İşte bu ısıtıcı. Arkadaşlar bu arada ben ısıtıcı kullanmayı tercih ediyorum bu haritada. Yani ısınma paketi daha doğrusu. Bota bak. Lan bot. Sessiz sessiz geliyorsun var ya.
Şuradan yine bir ayak sesleri lan. Kime ateş ediyorsunuz lan siz? Bana mı? Nereden ateş ediyorsun ya? Bak sen. Arkadaşı orada, bizde de oradan ayak bir sağdan bir soldan ha. Ben size bir sağdan bir soldan yapayım en iyisi. <coughs> Evet, şu an soğuk mod başladı. Bir yandan soğuk mod, bir yandan arkamızdan alan geliyor. Koşmamız gerekiyor acil bir şekilde. Umarım yetişebiliriz. Çok fazla var ya, altı yüz metre. Ve hiç şöyle araba, motor hiçbir şey görünmüyor. Merhaba. Lan biz dışarıda donalım, siz içeride. Oh. Al bakayım kafadan şunu.
The blizzard has passed.
Lan. Oğlum ya niye fake atıyorsunuz ya? Tam sıkacağımızda şöyle yere eğilip kalkmaları yok mu? Siz kaç kişisiniz orada? Umarım bizi arkalayan olmaz. Gel bari değiştirelim. Bak bak arkadaşı kesin bu. Aha gitti. Şimdi diğeri mecbur onu koşacak.
The blizzard will arrive in sixty seconds.
Hemen görüş alanını değiştirmemiz lazım.
Fire to stay warm.
Buradasın demek. Sana sıkmayacağım, bekle. Lan hadi be. En iyisi bunları rush atmak. Yoksa birbirlerini kaldırıp duracak yoksa bunlar. Geliyorum lan. İşte bu. Çok güzel yedim. Evet, Kor General gitti. Ere de kolayca alırız artık.
The blizzard has arrived. Please enter a building
Şu ısınma paketlerinden biraz basalım da.
to stay warm.
Şu karşıdaki adamı da alıp hemen ateş yakanları basalım. Bu oyunun en güzel yeri bu. Yani bak adam ısınma şey kiti açtı. Ama o <laughs> ısınma kitini açınca bana vuramayacağını biliyorsun değil mi? Büyük bir ihtimal sende şey yoktu, ısınma paketi. Hemen şu şeylere gidelim bakalım tekrar. Ateş yakanlara. Oyunun en güzel yeri bu. Adam aramaya son. Çok az kişi ve son alan. Bakalım. Büyük bir ihtimal şu ısınma yeri bizi fake atıyor olabilir. Hiç basan da yok oraya ama.
The blizzard has passed.
Neyse bekleyelim, nasıl olsa çıkacak şimdi. Alan daralmak üzere. Şu an olsa olsa en fazla iki takım var karşımda. En fazla. Ya da dört kişiye ayrı ayrı iki kişi de olabilir. Neyse birazdan göreceğiz hepsine bakalım. Şu alan bir daralsın da. Keşke üstümüze daralsa. Şimdi adamlar çoktan bir yerlere yattı yani. Yılan gibi sürünüyorlar. Ha bak bak bak, o yana eğilmiş gidiyor. Yanınıza bol bol ısınma paketi bulun arkadaşlar. Yani oyunun başında kill almak yerine bol bol ısınma paketi bulun. Ateş yakanlara basın. En güzeli o yani. Ne oluyor lan? Kim ateş ediyor? Bana mı ateş ettin? Neredesin? Bekleyin lan, geliyorum. Aşağıdan gidersem çok tehlikeli. Dağın üstünü göremeyebilirim. Dağın üstünde keklik gibi avlarlar bizi.
Aşağıdan koşan adam nereye gitti acaba? Aa, ayak sesleri duydum. Oha lan, adam dibimden koşuyor. İki kişi birden. Arkadaşlarınız nerede? Lan karşıda ya. Ya lanet olsun ya. Ulan adam bayılmış arkadaş ya. Neden onunla uğraşıyorsun ki? Yani zaten son dört beş kişi kalmışsın. Onları alsan oyun bitiyor. Yani şu huyumdan kurtulmam gerekiyor. Bayılmış adamla uğraşmamam gerekiyor. Yani her şekilde onun yanına adam mecbur gelecek zaten. Yani alacağımız eli verdik yani. Adamlara altın tepside sunduk. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.